Herkese merhabalar, Damla'nın Mutfağından Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Konsantre meyve suları hazırlıyorum. Buzluğuma doldurup istediğim zaman çıkartıyorum. Konsantre meyve sularından hazırlıyorum. Portakalları ve limonları 15 dakika karbonatlı suda beklettim ve daha sonra kabuklarını duruladım. Şimdi soyma işlemine başlıyorum. Yıkama kısmını fazla videoyu uzatmamak için hazırladım. Ve direkt yıkamış olduğum portakalları ve limonları görmüş olduğunuz gibi kabuklarını soyuyoruz. Yüzeysel olarak beyaz kısmına fazla inmeden patates soyacağıyla veya da bıçağınızla bu şekilde soyabilirsiniz. Ben iki yöntemi de sizlere gösteriyorum. Dilerseniz bıçakla, dilerseniz de soyacakla soyabilirsiniz. İlk öncelikle kabuklarımızı bu şekilde soymamız gerekiyor. Kabukları atmıyoruz kesinlikle. Çok faydalı. Portakalların ve limonların kabuklarının hepsini soyalım. Konsantre meyve sularımızın püf noktalarını kaçırmamak için video sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Benim kullanmış olduğum portakallarım sıkmalık portakal. Limonları da iri sulu limonlardan kullanıyorum. Limonları ve portakalları soydum. Limonumdan bir tanesini gördüğünüz gibi kenarlarını kesiyorum ve beyaz kısımlarını, zar gibi olan yerlerini temizliyorum. Limonların ve portakalların kabuklarının soyduktan sonra bu kısmını kesinlikle bırakmayalım. Damarlarını ve üstündeki beyaz kısımları güzelce temizliyorum. Şimdi portakalı da size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay temizleniyor. Beyaz kısımları kesinlikle temizlememiz gerekiyor. Hem fazla posa olur ve de acılık yapabilir. O yüzden bunları almamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi portakalı dilimler gibi böyle dilimliyorum. Limonların kabukları böyle sert olduğu için çok kolay temizleniyor. Portakal soyar gibi bu kısımları böyle kolaylıkla temizleyebiliriz. Bütün portakalları ve limonları aynı şekilde temizliyorum. Beyaz yerleri kalmayacak şekilde güzelce temizliyorum. Portakalların ve limonların beyaz kısımlarını soyduk. Onları çöpe atalım. Portakalların ve limonlarımın hepsini soyup hazırladım. Şimdi dilme işlemine geçiyorum. Tepsimin içerisine tahtayı yerleştirdim ve portakalları yuvarlak olacak şekilde dilimliyorum. Ve yuvarlak dilimlemiş olduğumuzda içerisinde olan çekirdekleri bu şekilde çok rahat görmüş olacağız ve içinden temizleyip ayıklayacağız. Portakalların sert kısımlarını gördüğünüz gibi bu kısımları kesinlikle alalım.
Ve çekirdekleri içerisinde almış olalım. Çekirdekler acılık bırakabilir. O yüzden rondodan da geçirirken daha güzel çekmesi için çekirdekleri içerisinde acılık yapabilir. O yüzden temizleyelim. Dondurucularımızda yer açıldı. Buzdolaplarımızdan tükettiğimiz yerlere portakal ve limonlardan doldurabiliriz. Yazın bu şekilde hazırlamış olduğumuz limonata çok gerçekten güzel oluyor. Yazın sıcakta istediğiniz an ferahlatıcı güzel bir lezzet olmuş oluyor. Beslenmelerine çocuklarınızın koyabilirsiniz. Yazın sıcaktan bunaldığınızda konsantre hazırlamış olduğumuz meyve sularından çıkartıp hemen üzerine su ekleyin. İsterseniz maden suyu ekleyerek çok güzel limonatalar hazırlayabilirsiniz. Dışarıda almış olduğumuz limonatalar veya da paketlenmiş ürün, her pakete girmiş ürünün içerisinde katkı maddesi bulunuyor. Katkı maddesi sağlığımıza zararlı, çocuklarımızın da gelişimine zararlı. O yüzden kendimize de çocuklarımıza da hazır hiçbir şey tüketmeyiniz. Portakalları ve limonları karıştırdım ve rondomun içerisine birazını aldım. Üzerine de kabuklardan da biraz ilave ettim. Yarım bardak da şekeri içerisine alıp rondodan geçirdim. Ayrı bir kasemin içerisine rondodan alıyorum. Tekrar doldurup içerisine tekrar şeker ilave ediyorum. Dilerseniz kabukları birlikte, dilerseniz de kabukları ayrı olacak şekilde rondodan geçirebilirsiniz bu şekilde. Bütün portakalları rondodan geçirdim ve kabukları size ayrı bir şekilde gösteriyorum. Portakalların ve limonların kabuklarını rondoya aldım ve üzerine kalan şekeri de ilave ettim. Rondodan bu şekilde de geçirebilirsiniz. Çok güzel şekerle rondodan geçirdim. Portakalların rengi ve aroması limonlar birlikte çıkmış oluyor. Çok ince ve sık olmayan bir tane süzgecimin içerisine bırakıyorum. Ve üzerine rondodan geçirmiş olduğum portakal sularını kepçe kepçe bu şekilde birlikte geçiriyorum. Azar azar ekleyerek bütün portakalları bu şekilde geçireceğim. Gördüğünüz gibi rengini görüyorsunuz. Ev mis gibi narenciye kokuyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olabilirsiniz. Birbirinden güzel farklı tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif etmeyi lütfen unutmayalım.
Tarifimde kullanmış olduğum 5 kiloluk meyve için 2,5 su bardağı şeker hazırlamıştım. Bu oran sizlerde az gelebilir. İsterseniz çoğaltabilirsiniz. Çok fazla şeker oranı belli olmayan, meyve oranını hisseden güzel bir limonata hazırlıyorum. Sizler isterseniz şeker oranını fazlalaştırabilirsiniz. Tadına bakıp ekstradan ekleyebilirsiniz. Bütün portakallarımın püresini bu şekilde suyunu çıkardım. Konsantre meyve suyumun suyunu hazırladım. Su kesinlikle eklemeden meyvenin suyundan hazırladım. Karton bardaklarıma ve buz küplerime hazırlıyorum. Karton bardaklara doldurmuş olduklarımı sürahilere hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bir bardak dondurmuş olduğum meyve suyum bir sürahiye denk geliyor. Çocuklar istediği an hemen maden sularının içerisine atıyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor. Dilerseniz bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Karton bardaklarımın hepsini doldurdum. Şimdi buz küplerimizin kalıplarına hazırlayacağız. Rahat bir şekilde doldurmak için sürahime boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi silikon tabanı bu şekilde çok kolay bastırdığımızda çıkmış olacak. Bütün küpleri bu şekilde ölçü hizasına kadar dolduruyorum. Bunları doldurup buz küplerine bu şekilde dolabıma, dondurucuma kaldırıp bir gün bekletip tekrar kabımın içerisine boşaltıp dondurmaya devam edeceğim. Bütün hepsini dondurana kadar devam edecek. Ben görmüş olduğunuz gibi tekrar portakallarımızın posasının içerisine su eklemesi yaptım. Kabımın içerisine aldığı kadar su ekledim. Süzgece alıyorum. Bunları da çocuklarım içmesi için kenara meyve suyumu hazırlıyorum. Artık buna su eklediğimiz için bunu direkt meyve suyu olarak tüketeceğiz. Taze meyvelerimizi dondurucuya girmeden bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kalan posalardan hazırladım. Kalan posalarımızın üzerine su ekleyerek bu limonatamı elde etmiş oldum. Rengi çok güzel. Portakalın ve limonun aromasını çok güzel hissediyoruz. Konsantre hazırlamış olduğum meyve sularımdan kalan posalardan tekrar su ilave ederek meyve suyumu elde ettim. Sürahime doldurdum. Taze sıkım bir meyve suyu olarak hazırlamış oldum. Hazırladığım konsantrelerim de buzluğa girecek ve buzluktan çıkmış olduğunda limonata olacak. Limonatamı gördüğünüz gibi rengi gerçekten çok güzel. Oğlum limonatayı çok sevdiği için beklemedi. Oğluma afiyet olsun. Şimdi buzluğumdan atmış olduğum buz küplerimi çıkardım. 2 gün sonra sizlere hazırladıklarımı gösteriyorum. Konsantre meyve sularımı buz küplerine, kalıplarına dondurdum. Böyle hazırladım. Kabımın içerisine doldurdum. Son 2 taneyi de sizlerin yanında görmüş olduğunuz gibi buz kalıplarından boşaltıyorum.
Silikon altları olduğu için çok kolay çıkıyor. Böyle kaplarıma dolduruyorum. Çocuklar istediğinde hemen çıkartıyorum, bardaklarına atıyorum. İsterseler sodalı, isterseler meyve suyu olarak, limonata olarak servis ediyorum. Yemeklerinin yanına hemen atıyorum. Hemen bardakların içerisinde eriyor. Bazen de beslenme meyve suları kaplarına hazırladıklarım birkaç tanesini atıyorum ve su ekliyorum. Konsantre meyve sularımın çözülmemesi için hazırladıklarımı buzluğuma atıyorum. Böyle kaplarınıza veya da böyle poşetlerinize hazırlamış olduğunuz porsiyonluk bardaklarınızı da böyle poşetleyerek de kaldırabilirsiniz. Her iki yöntem de çok pratik oluyor. İstediğinizde bir tanesini çıkartın, bir sürahiye suyunuzu doldurun. Şeker oranını isterseniz ekstra ekleyerek de servis edebilirsiniz. Tarifimle ilgili görüşleriniz ve fikirleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşleriniz ve fikirleriniz benim için çok kıymetli. Tarifimin bu kısmına kadar izleyen sevgili arkadaşlarım, tarifimi izlemiş olduğunuzda beğenilerinizi ve yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Tarifi deneyip ve yapacaklar ellerinize sağlık. Birbirinden güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.